Küresel kaosun akabinde 2 yıldır bize neler yapıyorlar, ne aşamada?
Dalga geçiyorlar.
Bunlardan bahsedelim. Dalga geçiyorlar. Çok güzel.
Bizimle alay ediyorlar.
Değil mi?
Açıkçası buna küresel kaos sürecinden çok onların verdiği isimle büyük sıfırlanma süreci diyelim. Çünkü bu süreç neredeyse 100 yıldır üzerlerine hazırlandıkları dünyayı tek dünya devletine bağlamak için kaosların tamamını tasarladıkları büyük sıfırlanma süreci.
Hı hı.
Düğmesini neyle bastılar? Daha önce tasarladıkları ve bizim Mahfuz kitabında belgelerinde yayınladığımız pandemiyle birlikte başladılar. Çünkü hiç olmadığı kadar iyi tasarlanmış, psikolojik ve sosyolojik sonuçları hiç olmadığı kadar yıkıcı olan bir, yani çocuklarda güvenli bağlanma vardır, bilinçli koparılma süreci tasarladılar aslında.
Hı hı.
İnsanlar birbirinden komple ayrıldı. İnsanlar selamlaşmayı unuttu.
Evet.
İnsanlar korktu. İnsanlar korktuğu için koşup onların kendilerini kurtarıcı diye zorla dayattıkları şifalara birbirlerinin, devletinin, polisinin, kendi güvendiği kim varsa annesinin dahi soruyla koşturuldu. Ama insanlar ölmeye devam etti. Daha önceki ölüm sayıları neyse pandemi bittiği günde bile ölüm sayısı aynıydı. Dolayısıyla haberlerle sürekli insanlara korku pompaladılar. Neden? Çünkü bütün bu büyük sıfırlanma sürecinin başlaması için bir kere insanların ekonomilerinin komple çökmesi gerekiyordu. Neden? Finalinde tek dünya devleti yaratacak adam. Ulus devletleri nasıl yok edecek başka?
Hı hı.
İçeriden ve dışarıdan ele geçirdikleri ya da anlaştıkları, inandırdıkları ya da kandırdıkları, adına her ne derseniz deyin, tüm devlet yöneticilerini bu sisteme dahil etmek zorunda bıraktılar. Karşı duranları da hastalıkla, koronayla, kalp krizinden hastaneye girdi bir çıkaramayarak gibi tonlarca sebeple öldürdüler. Karşı çıkmayanlar da zaten kendi parklarında, kendi annelerine 2000 lira emekli aylığı alan bir kadına sadece güneşlendiği için 3000 lira cezayı reva gördüler. Kendi polisiyle, kendi askeriyle, kendi korumasından sorumlu olan kişilerle karşı karşıya bıraktılar. Sonucunda ne oldu? Yine insanlar öldü. Hiçbir şey değişmediği gibi istekleri hiç bitmedi. Salgın dediler, herkes eve kapattılar. Herkes zannetti ki bir hafta kapanınca bir ay akşamları eve erkenden gidip onda eve girince hani bitecek zannetti. Ötekine saldırdığında biz olmayın, sakın bu sisteme tuzağa düşmeyin dediğimizde Ya olur mu öyle şey deyip kendi içsel acziyetiyle, kendi eksik duygusuyla kendini bilim adamı zannederek, şeytan aciz yerde böyle yakalıyor.
Hı hı.
Ötekine savaş açtı insanlar. Dediler ki siz dediler bundan iyi mi bileceksiniz? Bak orada bilim adamları var. Bütün ele geçirilmiş ekranlar bu ihanet sürecine ortak oldu. Kimisi yapay eti destekledi, hayvanlara savaş açtı. Kimisi hastalığa dahil olun, şifayı ancak olursanız kurtulursunuz dedi. Öbürü ne yaptı diğerine? O çok böyle okumuş olarak gördüğümüz memurlar da dahil, kabin memurları da dahil, ötekine maskeyi burnuna çekmedi diye ceza yazdı. Uçağa almadı, otobüse bindirmedi. Ötekine uçağın tekme atarak kendilerini kahraman ilan ettiler. Halbuki şeytana ezmet ettiler. Hiçbirini görmeyerek, görmek istemeyerek. Ne oldu süreç? Hani bitiyordu maske takınca? Hani şifalanınca o sıvılarla bitiyordu her şey. HES kodları önce bir aylıktı, 20 günlüktü, 2 aylık derken süresiz oldu. Ne oldu arada? Ne oldu arada kimlikler dijitale geçti?
Ne oldu? Evet.
Ne oldu şimdi bankalar karbon ayak izi istiyorlar? Ne oldu iklime sıra geldi? Ne oldu açlığa sıra geldi? Mahfuz kitabının kapağının arkasında bir detay var.
Evet.
Okuyacağım size onu. Görünüyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Okuyorum.
Okuyun. Olur.
Ben demiştim kibriyle asla değil. Ama yazıklar olsun bu sürece şeytanlara hizmet edip arkadaşını, kardeşini, dostunu görmeyenlere. Ne demiştik biz o zaman? Bunca kaos ortamı, yangınlar, hastalıklar, iflaslar, ölümler, depremler, seller, afetler ve açlık seni neye hazırlamak için? Neye hazırlıyorlar bizi? Tek dünya devletine.
Hı.
Neyi devreye soktular? Açlığı ve yapay kıtlığı. Niye yapay diyoruz? Türkiye'deki tüm buğday tarlaları, tarım arazileri tam hasat zamanı geldiğinde görünmez bir el tarafından dünyada aynı anda 2,5 milyona yakın yer ateşe verildi. Ve biz bunların uydularla yapılabileceğini söylerken hayır canım komplo teorisi dediler. Biz insanları çipleyecekler bak dediğimizde hayır canım komplo teorisi dediler. Biz o sizin genlerinizi bile değiştirecek şifaların sizin bütün cinsiyetlerinizi, genlerinizi, takip sistemlerinizi kontrol edebilecek kadar ileri teknolojilerle donatılmış olduğunu söyleyecek komplo teorisi dediler. Şu aşağılık ekranlar var ya, orada izlediğimiz en çok kanallar var ya, oradaki sunucular var ya, yarın öbür gün utanacak olan o sunucular karşımıza hiçbir yerde çıkmasınlar.
Evet.
Onları asla affetmeyeceğiz. Tarih de affetmeyecek. Ama bu süreci ters çevirebilirsek bir avuç inanmış insan, onlara biz eninde sonunda ne olduğunu göstereceğiz. Allah gösterecek. Bu ateşi biz yakmadık. Allah'ın emri. Allah onları bizim elimizle cezalandırmak ister idi. Ayetle geçiyor bu. Eğer korkuyorsanız yalnızca Allah'tan korkun. Onların üstüne gidin, onlarla savaşın ki Allah da onların kalplerindeki öfkeyi gidersin, kötülüklerini de başlarına geçirsin dedi. Yani dünyada devrimler hep olmuştur.
Ben özellikle çiplenmeyle ilgili belli belgeler de göstereceğim ama dünyada devrimler hep olmuştur. Şeytan bu topraklarda, Anadolu'da ilk defa sokmuyor. 1950'lerde, 1960'larda, 70'lerde hatta Rockefeller Vakfı ile birlikte Kemalizm denen bir sistemi devreye soktular. Neden? Çünkü Türksüzleştirme olan o planları bugün hala devrede. Türksüzleştirme özellikle tüm Türkiye'de yapmak istedikleri, kuyruk acılarını dindirmek istedikleri bir olay. Peki ne demek istiyorum?
Onu soracaktım. Evet, ben o soruların arasında zaten bu Türksüzleşmeden çok sıkça bahsediyorsunuz. Hemen hemen her programınızda.
Şimdi Türksüzleştirmeden bahsederken şöyle bir şeyi söyleyeyim.
Ne demek Türksüzleştirme? Hı.
Örnek vereyim. Mesela geçenlerde bir diyalog oldu. Dediler ki Turkish Airlines'ı Türkiye Hava Yolları olarak değiştiriyoruz. Türkiye ile Türk kavramı arasındaki ince sınır, bu büyük sıfırlanma takvimindeki 1 milyar insanın göçü takvimi var ya, göçlerle ilgili planın tam ortasında yer alır.
Hı hı.
Ne demek bu? Şimdi Mahfuz kitabının 5. bölümünde gelecekte olan tehlikeler bölümünde bir Dünya Ekonomik Forumu'nun 2016 yılında ortaya koyduğu 8 kehanetlik 2030 takvimi var. Bu 2030 takviminin bir maddesine bakalım. Ne diyor orada? Türksüzleştirmenin ve bizi bekleyen tehdidin ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Ne demek o? 5. madde. Bunu ben yazmadım.
Hı hı.
Ortada. Söyleyeyim şimdi onu. İklim değişikliğinden kaynaklı 1 milyar insan 7 yıl içinde göç edecek. Onlara daha iyi hazırlık yapmalıyız diyorlar. Ne demek bu? 2030 yılına kadar dünyada 1 milyar insan göç edecek. Neyle? Savaş, kıtlık, iç savaşlar, kaoslar, açlık, paraların ortadan kaldırılması, buğdayların yok edilmesi, yangınların çıkması, depremlerin olması. Rusya gibi Ukrayna'yı nasıl önüne yem attılar, bizim de nasıl Yunanistan olayını kaşıyorlar. Bunların hepsiyle dünyada oluşturacakları savaşlarla tek dünya devletini kurmaya başlıyorlar. Hastalık bu iş için birinci ayaktı. Türksüzleştirme, niye bunu özellikle vurguluyorum? Çok net olarak söyleyeceğim şimdi, daha iyi anlayacaksınız.
Hı hı.
Neden Türkiye Hava Yolları'nı reddediyorum ve kesinlikle bir tuzak olduğunu, onun bile bir Türksüzleştirme üzerinde oynanan oyunların bir parçası olabileceğini niye söylüyorum biliyor musunuz? Türk Hava Yolları'dır onun adı. Türkiye Hava Yolları değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bir kişi Türk bayrağına Türkiye bayrağı demesi saçma olur. O bir Türk bayrağıdır.
Amaç nedir peki? Yani oradaki o, yani Türk'ü niye Türkiye yapmak istiyorlar?
Çünkü bu 1 milyar insanı göç ettirecek kişiler Türkiye Cumhuriyeti'ni en başta, tam orta yerde en büyük tehdit olarak görüyorlar. Neden? Bir örnek vereyim size. 1453'te çağ atıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han.
Surlara o bayrağı diktiğinde 36 kişi tam olarak üstüne saldırmıştı oradaki 11 ya da 18 tane Türk'ün. Bu Türklerden Ulubatlı Hasan'ın kolundaki oklarla birlikte, kolundaki oklardan yani kolunda yer kalmadığı söylüyor. Bunu da Francis adında bir yazar söylüyor. Orada o savaşta olan, oradan kaçan kişi söylüyor onu. Diyor ki, Türklerdeki 36 kişinin 18 kişisini taşlarla bizimkiler aşağıya fırlattı, devirdi diyorlar. Yani Türklerin o surlara bayrağı dikmesini engellemek için bu yapıldı. Ama Ulubatlı Hasan o bayrağı dikti. Niye bu örneği veriyorum biliyor musunuz? Oraya dikilen bayrak Türkiye bayrağı değildi. Oraya dikilen bayrak Türk bayrağıydı. Peki Türklük üzerinden bir ırkçılık vurgusu yapanlara ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz kimin torunlarıyız? Osmanlı'nın torunlarıyız. Çok fazla söylenir değil mi? Hayır, biz sadece Osmanlı'nın torunları değiliz.
Evet.
16 devlet kuruldu, 16 devlet yıkıldı. Hepsi Türk İmparatorluğuydu, Türk Kağanlığıydı, Türk devletiydi vesaire. Türk ulusuydu. Milattan önceki 200-300 yıllara kadar dayanır Türklük.
Hı hı.
Bugün Peygamber Efendimiz'i gördüğü bilimsel çalışmalarla ispatlanmış Türklerin olduğu ÖSS üniversite sınavında çıkmış bir sorudur aynı zamanda. Dolayısıyla Türklük bu kadar kadim bir geçmiş iken bunu sadece Osmanlı'ya sığdırmak eksiklik olur, Türklüğe hakaret olur. Dolayısıyla 16 tane Türk devletine baktığımız zaman Türksüzleştirme ile ilgili bağını nerede kurarız biliyor musunuz? 16 tane Türk devletinin niye yıkıldığına baktığımız zaman birçok sebep sayabiliriz. En önemli iki madde iç savaşlar ve göçtür. Şimdi ne yapılmak isteniyor Türkiye'ye?
Tekrar aynısı mı yapılmak isteniyor şu anda?
Aynısı yapılmak isteniyor tabii ki. Bununla ilgili çok önemli bir şeyi söyleyeyim size. Şimdi Türkiye'de yıllardır nüfus tabelaları, nüfus sayımları neden kaldırılıyor? Neden gündeme Türkiye'deki il sayısı 100'e çıkacak diye duyuruluyor? Türkiye neden bu göçleri engellemek yerine bunlara hazırlık yapmaya başladı? Ben bunu soruyorum size. Buradaki kelimenin bütün ırkları kapsayacak şekilde Türkiye'ye çevrilmeye çalışma çabası da bundandır. Bütün herkes kendini Türkiye diye bir devlet altında hissediyor. Ya buna bir itirazımız yok ki.
Hı hı.
Türklük deyince de Türklerin dışında yaşadığı herkesi dışlamış olma diye bir olay yok ki. Siz kimden neyi saklıyorsunuz? Kime kelime oyunu yapıyorsunuz? Bugün Türkiye Anayasası'nı incelediğimizde Türklüğün kavramı orada geçer. Ben yazmadım onu. Türk Anayasası'nı yazanlar kimler, onlara bakın. Orada Türkiye'ye vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür der. Benim kastettiğim Türklük böyle bir şey. Irkçılık değil. Ama dünya yangın yerine dönmüş, savaşlar çıkarılmış, devletler yerle bir ediliyor, ulus devletler ortadan kaldırılıyor.
Evet.
Ve birileri, o çakallar, o 1453 yılında ve daha önceleri kuyruk acıları devam edenler 1000 yıllık bir devlet Doğu Roma İmparatorluğu'nu yıkıp yerle bir edip yeni bir imparatorluk İstanbul'a özellikle devam ettirenler bugün İstanbul'da Türksüzleştirme üzerine belli oyunlar oynuyorlar. Belli Mısırlı gazetecilerle Türklerin nüfusu 2023 yılında eğer 200 milyon olmazsa haritadan silinecek diyor bunu bazı Mısırlı gazeteci. İsmini de vermeyin, benim sayemde meşhur olmasın. Fakat ya böylesine kadim bir millete zorla köpek gibi aşı yapacaksın. Biliyorsunuz hayvanlar aşılanır. Önce onu hasta edeceksin. Sonra aşılayacaksın onu. Sonra diyeceksin ki hayır ya, bütün ekranlar ne diyecek biliyor musunuz? Olur mu öyle şey ya? Bunlar komplo teorisi diyecekler. Bütün haber bültenleri, izlediğimiz, en çok tanıdığımız bütün uzmanlar komplo teorisi diyecek. Yazıklar olsun sizin uzmanlıklarınıza, yediğiniz lokmaya, bu vatanın ekmeğine yazıklar olsun diyorum. Neden bunu açık açık söylüyorum biliyor musunuz? Peki şimdi bu adamların hepsine bugün erkenken bunları açalım. Yarın bugün geç olacak. Yarın öbür gün sokağa çıkma yasağı, belli zorluklarla karşılaştığımızda bunlardan bahsetmek geç olacak. Bu adamların hepsi, bütün bu şifaların hepsiyle dalga geçtiler, komplo teorisi dediler, bilmem ne karşıtı dediler, suçladılar ya. İnsanları köpek gibi zorla evlerinde, işlerinden ettiler, ekmeğinden ettiler, şifalandılar ya kendilerince.
Korudular akıllarınca. Korunmak için.
Akıllarınca güya, hayır korumadılar yani, yazıklar olsun diyorum, başka bir şey demiyorum.
Yani.